Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Mikroskobu'ndan Burak Öztürk. Bugün size GTA 5'te oyundan atma sorununu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Şimdi son update ile birlikte GTA 5'te yeni bir sorun ortaya çıktı. Arabaya binerken bu sefer oyundan atıyor. Aynı sorun bende de oldu son update yaptığımda. Fark etmedim ilk başlarda neden atıyor bu dedim. Sonradan fark ettim. Kendimce bir çözüm yolu geliştirdim. Oldu, işe yaradı. Yani kendimce de demeyeyim. İnternette yabancı bir siteden buldum. Biraz eksik anlatmış. Ben de birkaç şey ekleyerek net bir çözüme ulaştım sanırım. Benimki düzeldi. Umarım sizinki de düzelir bunu yapınca. Yani öncelikle oyunun kurulu olduğu yere geliyoruz. Dosya konumunu aç dedim. Oyunun kurulu olduğu yere geldim. Şimdi oyunu normalde önceki update'te hatırlarsanız GTA 5 Launcher.exe'ye önce açıyorduk. Yani şu şekilde göstereyim. Yönetici olarak çalıştır dedim. Önce bu şekilde açıp aşağıya atıyorduk. Çıkan Social Club'ı aşağıya atıyorduk. Sonra normal launcher'dan oyuna giriyorduk. Yani şimdi bunu kapat. Böyle yapmıyoruz. Yine bir benzeri. Bu sefer Play GTA 5'ten bunu önce özellikler, uyumluluk Windows 7 ya da Windows Vista yapıp aynı zamanda yönetici olarak çalıştırıp açıyoruz. Bu şekilde. Bazen o gelmiyor. Bir yazı çıkıyor. Continue diyor. Continue diyeceksiniz. Yine ID şifre kısmı gelecek. Aynen böyle. Sign in kısmı geliyor. Bu sign in kısmı gelmezse bir yazı çıkıp continue gelirse continue'a tıklayın. Yine sign in kısmı gelir. Aşağıya alın. Sonra oyuna launcher'dan girin. Onu da göstereyim size. Oyuna launcher'dan gireyim. Bu şekilde aşağıda açık olarak kalıyor bu. Biz oyuna giriyoruz normal girdiğimiz şekilde. Evet. Oyuna girdik. Normalde şimdi arkadaşlar Allah Allah her karakter de içiyor ha. Direkt sarhoş olarak başladık oyuna. Allah dönüyor dünya. Dünya dönüyor sen ne dersen de yıllar geçiyor. Ben arabanın kapısını bulabilirsem gireceğim. Haydi bakalım. Normalde görevde atıyor falan diyorlar. Ben görevde değil. Gayet normal arabaya binmeye çalıştığımda attı. Şu an deniyorum.
Hiçbir sıkıntı olmadan arabaya bindim. Hop, radyoyu kapatalım. Sonra YouTube'da sıkıntı yaşamayalım. Evet arkadaşlar, hatta bakın bende şey özelliği de var. PC modları, GTA 5 araba modu diye videom vardı. Bir saniye, Lester'ı arama şimdi ya. Lester'ı arama.
Les, that military hardware we needed. It's parked out back of Trevor's office.
All right, we might be ready to move on this thing. Meet me up in the lab.
Tamam, buluşuruz bir saniye. İşim gücüm var, video çekiyorum, Allah Allah. Tracy oradan küfrediyor falan. Yani nasıl bir hayatı var, nasıl çarpık bir yaşantın var senin. Evet, araba modu diyordum. Arkadaşlar bende araba modu da var. Şöyle göstereyim size. Arabaya bindim. Araba şu an çalıştı. Bakın şimdi motor çalıştırdım. Şimdi sola sinyal verelim. Hop, sola sinyal verdim. Hop, sağa sinyal verdim. Şimdi bakın, ön camı açacağım. Hop, camı açtım. Yan camı açacağım. Yan camı açayım. Bakın. Yan camı açabiliyorum. Arka camları bile açabiliyorum hatta. Gördüğünüz gibi. Evet. Birçok şey yapabiliyorum. Arabayı kaydedebiliyorum. Mesela 8'e basarsam, şu an bastım. Bu araç şu an haritadan da göstereyim size, bakın. Kırmızı noktayla kaydedildi. Herhangi bir yere gitsem de haritada ben buraya da gitsem bu araç orada gözükecek. Böyle özellikler var. Bu modu da isterseniz size verdiğim videoyu ben hemen buraya şeyini veririm. Buralara bir yerlere. Şu dikiz aynasına koyayım ben. Dikiz aynasına koyarım videonun linkini. Dikiz aynasına tıklayarak videoya gidebilirsiniz. Araba modu videosuna. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür yalnız. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğenin. Yorum atın. Yani yorumda teşekkür de edebilirsiniz. Beğenmediyseniz kardeş olmadı yapamadım da diyebilirsiniz. Abi ben senin yapacağın anlatıma şey yapayım falan veya ya teşekkür edebilirsiniz. Yani bu da bir emektir. Emeğe saygılı olup teşekkür edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi Lester, geliyorum. Bu arada arkadaşlar ek bilgi, her arkadaşın sorunu düzelmeyebilir. Olabilir çünkü sistemden sisteme, işletim sisteminden bilgisayarın özelliklerine kadar birçok şeyde fark ediyor. Oyun sürümü fark ediyor. Hani bazen çözemeyebiliyorsunuz sorunu. Çözemeyen arkadaşlar olabiliyor. Kusura bakmayın, her zaman çözüm olmayabiliyor bunlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.